Canısı.
Hop, neredeyiz? Ne yapalım? Canımız sıkıldı. Yeni Bir Hayat Derneği'nin kurucularıyla birlikteyiz.
Evet.
Ne diyelim? Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Aydın Çırak. Ne diyeyim? Kaşlıyım. Buralıyım. Burada doğma büyüme Kaş'ta yaşayan, iki çocuk babası, turizmle uğraşan birisiyim. Mücadelemiz belli zaten, biliyorsunuz, derneğimizin de misyonu ve yapmak istediğimiz başkanım ve yönetim kurulu üyelerimiz ve halkımızın da tabii ciddi anlamda bir desteği başladı. Ya temiz bir Kaş diyoruz, temiz gençlik diyoruz. Bunlar yani söyleyebileceğim.
Ben videolarınızı izledim, o yüzden de ben de bir tanıtmak istedim sizlere.
Tabii.
Yani bilinsin. Daha ne kadar çok bilinirse o kadar çok mücadele de artar.
Ya tabii kesinlikle.
Düşüncesi kanaatindeyim.
Çünkü ya artık bu sadece Kaş'la sınırlı olan bir şey değil, biliyorsunuz bunu. Türkiye genelinde, ya aslında dünya genelinde. Yani herkes kendi evinin önünü süpürürse mahalle temiz kalır mantığıyla hareket
Pardon. Evet. Sizi dinleyelim.
ediyoruz.
Özür diliyorum. Sizi tanıyalım.
Beni tanıyalım. Ben İlknur Özel. Doğma büyüme ben de buralıyım. Aynı Aydın gibi. Aynı Aydın'ın da söylediği gibi biz bu derneği kuruş amacımız da zaten bir şekilde bir farkındalık yaratmaktı. Çünkü artık 13-14 yaşına kadar düşmüş olan, kullanım yaşı düşmüş olan ilçemizde özellikle ailelerin bilinçlenmesiydi ilk önce. İlk isteğimiz de zaten bu, ailelerin bilinçlenmesi. Her aile dedik ki kendi çocuğunun polisi kendisi olsun, kendi çocuğunu korumayı lütfen öğrensin. Sevgisini, ilgisini onun üzerinden çekmesin lütfen ve çocuklarımızı ayrıştırmadan, onları daha çok severek, daha çok saygı duyarak, bir birey olduklarını kabul ederek yanaşmalarından yanayız her zaman. Derneği kuruluştaki amacımızın %40'ı evet maddeyle tanışmamış çocuklarımızı tanışmaması için bilgilendirmek. %60'ı da özellikle, ki ben bunun üstüne her zaman basa basa söylüyorum, dernek yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla beraber %60'ı da bağımlı olan gencimizi kurtarabilmek. Evet, tabii ki biz belki uyuşturucuyu bitiremeyebiliriz ilçemizde. Ama inanın ki 10 çocuktan bir tanesini eğer kurtarabiliyorsam, eğer o 10 çocuktan bir tanesi için gerçekten bir şey yapabiliyorsam, benim ve dernek yönetimdeki arkadaşlarımın en çok gurur duyacağımız şey olduğuna %100.
Savaşmazsak zaten kaybederiz.
Tabii kesinlikle.
Savaşmazsak kaybediyoruz. Çocukları dışlayarak da kaybediyoruz. Mesela ben madde kullanan çocuklarımızın ya da gençlerimizin her defasında da söylüyorum, bu bir hata. Bu da bir hastalık. Yani bu keyfi yapılan bir şey
Hastalık.
Şey değil.
değil.
Tabii.
Anlatabildim mi? İşte kötü arkadaş, işte bir anlık depresyon, özenti, ile başlanılan bir şey. Çocuklar evet ben madde bağımlısı değilim, istediğim zaman bırakırımla başladıkları için de bırakma çabalarında da yoksunluğa düştükleri için bırakamamaları çok fazla artıyor.
Çünkü hemen şey oluyor. O kullanıyor. Hayır ya, onu çekmemiz lazım onun içinden.
Evet, aynen öyle. O yüzden de amacımız aslında buydu. Bu işe girişimiz buydu. Evet, bizim kısa vadede ve uzun vadede çok fazla planlarımız var. Derneğimizin kuruluştaki amacı da çocuklarımız için bir şeyler yapıp farkındalığın yanı sıra da bize gelip tedavi olmak isteyen çocuklarımıza tedaviye götürüyoruz. Bizimle birlikte çalışan uzman,
Yani bu şekilde insanlar gelip size,
Tabii tabii.
tabii uzman ekiplerimiz var. Sağ olsun doktorlarımız var, psikoloğumuz var. Bize yardımcı olan derneğimize yeni katıldı onlar da. Çok teşekkür ediyorum onlara da buradan.
buradan ben de teşekkür ediyorum.
Ve sevgili üyelerimiz de sağ olsunlar çok destek oluyorlar. Bir yola çıktık. O kadar çok kolay çocuklarımız ulaştığı için aslında biraz da şöyle, belki bilmiyorum yanlış da algılandı.
Yani nasıl bir mücadele edilmeli aslında?
Gerçi yanlış da.
Hani hepimiz yani gerçek manada yani Kaş'ta nasıl bir mücadele yolu göstermeli?
Evet. Kaş'ta şöyle bir mücadele olması gerekiyor. Birinci mücadele aile. Aile kendi çocuğunu korumayı öğrenmek zorunda. Kendi çocuğunu takip etmek zorunda. İkincisi de evet sağ olsunlar emniyet olsun, jandarma olsun, sevgili kaymakamlık olsun. Hani bize desteklerini her zaman söylüyorlar ama bir yerde yapabilecekleri sınırlı onların da. Dediğim gibi ilk önce aile bilinçlenecek, sonra çevre bilinçlenecek. Artık herkes bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın modundan çıkacaklar.
Yok.
Benim çocuğum, evet çünkü ya benim çocuğum içmiyor kardeşim demek yerine aa bak arkadaşımın oğlu ya da kızı da kullanıyormuş başlamasın neden böyle oldu demeyi öğrenmek zorundayız biz bir şekilde.
Çünkü dokunuyor. İşte çocuklar ayrıştırılmaz aslında.
Böyle olursa evet aynen öyle.
Yani bütün çocuklar,
Zaten bizim de hep Aydın'da dediğimiz o, hani Aydın az önce dedi ya, tek benim çocuklarım değil dedi Aydın.
Tabii tabii.
yani
Ben buralıyım, ben burada doğdum büyüdüm dedi. Buradaki yaşayan benim arkadaşlarım, benim ailem dedi, benim çevrem dedi, onların çocukları dedi, benim de çocuklarım dedi Aydın. Eğer Aydın da şey yapabilirdi mesela, ben üye olmak istemiyorum İlknur, benim iki tane çocuğum var, ben kendi çocuğumu korurum deyip girmeyebilirdi. Sağ olsun destekledi. Diğer yönetim kurulundaki arkadaşlarımız da sağ olsunlar. Hepsinin çocukları var. Hepsi de bu konuda çok hassaslar sağ olsunlar. Yani bir şeylere başladık. Devamını getireceğim.
ben de takipte olacağım sizi.
Aynen vallahi çok mutlu oluruz ve ben her zaman bir tabir vardı, sözünden dönenin kaşığı kırılsın mıydı? Öyle bir cümle vardı.
Tabii.
Biz bu yola çıktık. Bu yolda devam ediyoruz.
Pilavdan dönenin kaşığı.
Yeni Bir Hayat Derneği'ne nasıl katılabilir insanlar?
Yeni Bir Hayat Derneği'ne
Derneğe çünkü katılma kuralları tüzük.
evet yani işte bizim için sadece 18 yaşından <laughs> büyük olması gerekiyor.
Evet.
Eğer gönüllü olarak ben de yardımcı olmak isterim İlknur tabii ki diyen herkese kapımız açık tabii ki. Dernek üyeleri ne kadar çok çoğalırsa Yeni Bir Hayat Derneği'nin ne kadar çok fazla, evet o kadar da çok mücadelemiz artar, o kadar çok sesimiz duyulur.
O kadar da mücadele artar.
Boş bir dernek değiliz. Elimizden gelen her şeyi yapmak istiyoruz. Hatta yaptık da bundan sezon sonuydu değil mi Aydın? Bir farkındalık için biz işte dalış, hiç hayat boyunca dalış yapmamış ve yamaç paraşütü yapmamış gençlerimize yamaç paraşütü ve evet 4 günlük bir aktivitemiz vardı.
Tabii. 4 günlük bir aktivitemiz vardı.
Çok da güzel oldu.
2 günü uçuş, 2 günü dalış.
Hatta o bizimle birlikte ilk deneme dalış yapan çocuklarımız artık dalış tekneleriyle profesyonel olarak dalmaya başladılar. Onları öğreniyorlar.
Ben yani şimdi gençleri aslında Türk milletini demin de sohbet ederken boş bırakmamak gerekiyor. Ve yani gençleri hele yani çocukları eğitimde ne kadar aç ağaç yaş iken eğilir.
Tabii. Evet.
Vallahi böyle bir etkinlikten dolayı çok mutlu oldum çünkü köylerde denizi görmeyen çocuklarımız var.
Evet evet. Daha da fazlası gelecek. Şu pandemiden dolayı biraz evet
Biz pandemiden dolayı çok fazla aktivite yapamadık. Ama bunun devamı gelecek.
gelecek. Yani bunu burada bitirmeyeceğiz.
Köy okullarından görüşeceğiz.
Tabii tabii tabii.
Oradan çocuklarımızı getireceğiz. Belki deniz görmemiş, hiç yüzmesini bilmeyen çocukları bile buraya getirip dalış okulu arkadaşlarımızın yardımlarıyla onlar da sağ olsunlar bize sponsor oluyorlar.
Evet, çok destek oluyorlar sağ olsunlar.
Hepsinden de ayrı ayrı ben teşekkür ediyorum.
Buradan ben de teşekkür ediyorum.
İyi tepkiler aldık. Hani bize düşen bir şey varsa lütfen biz de okulumuz her zaman, dalış okulumuz her zaman size açıktır. Ekibimiz ve ekipmanlarımızla diye. Sağ olsunlar. Yamaç paraşütü, işte paragliding sağ olsun onlar da bize bu konuda.
İşte biz buyuz aslında ya. Hani bir ayrışmadan güzelce hepimiz birbirimizi destekleyerek.
Ya aslında biz aslında şöyle düşünüyorum. Ya ben şöyle düşünüyorum aslında. Tabii ki başkanımın da aynı fikirde olduğunu biliyorum. Biz bir çatı kurduk ve büyük bir aile olacağız. Yani bizim derneğimizin evet bir çatı altında. Şimdi burada maalesef son zamanlarda şöyle birbirimizi hep ötekileştiriliyoruz. Bunu tabii ki bizim Kaş'ta yaşayan biraz böyle kendini ne diyeyim artık yani nasıl söylenir? Kendini bilmezlerimiz var. Ve buraya sonradan dahil olmuş, Kaş'ı benimsemiş, Kaşlı olmuş insanlarımız var. Güzel, çok güzel. Ben %90'ını tanırım Kaş'ın. Çok iyi de arkadaşlarım vardır. Yani o oradan geldi, bu buradan geldi, o oralı, bu buralı diye hiçbir şey yok. Burası aynı havayı, aynı güneşi, aynı denizi, aynı sokakları kullanıyorsak Kaş bizimdir. Ben de diyorum ki hani oralısı buralısı yok bunun.
Bizim yok.
Bu sorun hepimizin sorunu.
Bizim sorunu.
Bu bana gelmez diye bir şey yok.
Kaş'ta yaşıyorsak bana gelecek, benim çocuğuma gelecek.
Sana gelmezse yeğenine gelecek. Yeğenine gelmezse arkadaşının çocuğuna gelecek.
Aynen öyle.
Ya bu aslında bir gün hepimize dokunacak.
Bana çok dokundu. Yani büyük şehirlerde birçok arkadaşımı uyuşturucudan kaybettim.
Onun için tabii çağımızın en büyük hastalığı mesela şu anda.
Ya bu çok kötü bir illet. En büyük hastalığı aynen.
Hani kanser bile bu kadar değil artık yani. Ve duyuyoruz, görüyoruz. Tabii bu işin içine girince de biraz da hani ne iş yapıyorsun? Mimarsın. Mimarsan inşaatla uğraşırsın. Biz de bu dernek vesilesiyle bir sürü kimyasalın ismini öğrendik. Bir sürü nelerin nelerini öğrendik.
Neler varmış hani bilmediğimiz.
Yani anlatabiliyor muyum? Onun için de hani senin de vesilenle de bizi tabii Kaş'ta yaşayan tüm Kaş halkı, Bakın Kaş halkı diyorum. Çünkü burada bir halk yaşıyor. Ve bura Kaş. Burası hepimizin. Bize de bu konuda hani destekler olsunlar. Biz maddi olarak da manevi olarak da yürüyeceğiz. Elimizden ne geliyorsa bu konuyla alakalı biz derneğimiz ve yönetimimiz ve üyelerimiz, yeni katılacak üyelerimiz, ya biz her eve girmek istiyoruz. Her anneyle, her babayla konuşmak istiyoruz. İşte biraz önce de bahsettiğim gibi herkes evinin önünü süpürürse bu mahalle temiz kalacak.
Aslında eskiden öyleydi. Sabahları herkes uyanır, kapısının önünü süpürür, birbirine gülümser.
Aynen. Yani bu da hep bir bu da bir evden çıkacak.
Hani
Yani hep işte evlere gireceğiz.
Evet.
Herkes kendi evinin önünü süpürürse mahalle temiz kalır düşüncem benim. Ya herkes üzerine düşen vazifeyi yerine getirecek. Bir ebeveyn olarak, bir anne olarak, bir baba olarak, ya bir amca olarak, bir dayı, ya her şekilde ya yani
Abla abi olarak.
çünkü bu uyuşturucuyla ilgili şöyle bir şey var.
biz bunu,
Bir kişiyi kaybettiğin zaman 1000 kişiyi kaybedebiliyorsun.
ya tabii burada bir acı olayımız yaşandı. Genç bir tane
Domino taşı gibi.
Evet.
bir gencimizi bunu uzun bir sürede olmadı yani burada bu madde kullanımından genç bir arkadaşımızın evladını kaybettik. Allah bir daha böyle bir acı yaşatmasın gençlerimize, çocuklarımıza.
İnşallah. Amin.
Bu illetten işte ne kadar uzak tutabilirsek, madde kullanan gençlerimizden ne kadar kurtarabilirsek bizimle beraber hareket etmelerini istiyorum annelerimizin, babalarımızın, çevremizin, buradaki.
Yani bütün gençlerin de aslında.
Tabii tabii buradaki.
Ya biz öğrenmekten de korkuyoruz. Yani gelip sorabilirler.
Tabii tabii.
Hani şimdi
Şey yapıyorlar, çekiniyorlar aslında Koray. Yani bir utanç, çünkü bizler burada doğduk, büyüdük. Önceden bir ar vardı. Anlatabildim mi? Yani ben bunu açık açık da söylemekten hiç de çekinmiyorum. Eğer söylüyorsam da lütfen kimse yargılamak için söylüyorum. Ama şöyle bir şey var, unutulmamalı. Biz de burada doğduk, büyüdük. Biz burada, bizim de gençlik zamanımızda Aydın da bilir, muhakkak kullanan varmıştır ama o zaman bir ar vardı. Bu kadar düşmemişti. Şu an şu meydanı, eğer sen de biliyorsun, şu meydanda o kadar rahat bir şekilde kullanıyorlar ki bunu. Bunu görmek istemiyorum. Benim çocuklarım ya da yeğenim ya da işte Aydın çocuklarım burada gezerken bunlarla karşılaşsın istemiyorum. Bu kadar basitleştirilmiyor.
aslında şöyle bir şey de var.
O yüzden kullanım yaşı çok düştü.
Turizm ülkesindeyiz.
Aynen.
Bunu bir turist görse, ülkesinde anlatsa düzeltemeyiz yani gerçekten.
Tabii tabii.
Yani Koray o kadar ilginç ki yani çocuklarımız şurada gezerken hemen yani o kadar rahat ulaşabiliyor ki o yüzden daha rahat artık bu zehir tacirleri buradan para kazanmaya çok müsait.
Benimseniyor.
Çünkü baktılar ki burada bir şey var, pazar var ve bu pazarın içinde olmak istiyorlar. Anlatabildim mi? Şimdi kullanım yaşı bu kadar çok küçükken ve bu kadar çok rahatken şimdi burası onlar için, doğru mu Aydın? Acayip derecede bir ticaret. Yani böyle bir ticaret yok.
Veli nimet.
Bakın ben buna ticaret bile demiyorum. Uyuşturucu ticaret. Bu bir ticaret değil.
Ve ben işte diyorum ki burada da lütfen çocuklarınızı koruyun. Lütfen ilk önce nasıl çocuklarımızı alkol ve sigaranın kötülüğünü anlatabiliyorsak uyuşturucunun kötülüğünü de anlatmakla yükümlüyüz. Aile olarak, birey olarak, çevre olarak. O yüzden bir yola çıktık. Az önce de dediğim gibi geri de dönmek yok. <laughs> Pes de etmiyoruz. Hiçbir zaman da etmeyeceğiz. Elimizden gelen her şeyi de yapıyoruz. Evet, sağ olsun az önce de söylediğim gibi destek olan kamu kuruluşlarına da buradan çok teşekkür ediyorum. Ama bir yere kadar onlarla ilerleyebiliyoruz. İlk önce aile, sonra çevre, daha sonra da hep beraber kamu kuruluşlarıyla beraber hareket edeceğiz yani.
Tabii tabii.
Ne kadar çok bilinçlenirsek o kadar çok çocuk kurtarırız diye düşünüyorum ben her zaman.
O kadar iyi.
Yani bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi tabii burada doğup büyüdüğüm için burası benim memleketim. Ben Kaşlıyım. Hani diyoruz ya işte insanda iki tane, dünyada bir tane. Kaş. İşte Akdeniz'in incisi, ışıklar ülkesi, Likya'nın başkenti Kaş. Bu Kaş'ın turizmle, işte tesisleriyle, deniziyle, güneşiyle, aktiviteleriyle anılması gerekirken şu anda ya kimyasal veya uyuşturucu kullanımı bunların önüne geçti ya Kaş'ta.
Spor aktiviteleriyle gerekirken
Şimdi bunları duyuyoruz.
böyle bir şey yok.
Yani
Ve bu benim zoruma gidiyor gerçekten.
Olmamalı yani.
Bakın ben rahatsız oluyorum bu konuda. Niye? Ya burada ekmek yiyoruz ya. Ben turizmciyim. Ben turizmden aileme bakıyorum. Aileme bir gelecek hazırlamak istiyorum. Buradan ekmek yiyorum. Ya hepimiz tabii ki buna hepimiz aynı yani. Herkesin sadece yaptığımız iş branşları başka.
Başka.
Ama ortak şeyimiz turizm. Ama bu böyle olmamalı ya. Ben
şimdi son zamanlarda hani Kaş hem bir önceki hani bayağı bir koronadan dolayı da hani gözde oldu.
tabii.
Dünyada da duyuldu.
Tabii kesinlikle.
Ve ülkenin yani dünyada baktığımız zaman en iyi dalış yeri
Evet.
Tabii Kızıldeniz'den sonra Kaş geliyor.
ve hani ülkenin nasıl ülkenin baktığımız zaman gerçekten turizm adında böyle bir şeyde anılacağı zaman bütün ülkenin aslında uyuşturucu dediğiniz zaman hani çünkü başı böyleyse bütün acaba bütün kasabalar nasıldır diye
Tabii. Tabii.
Çünkü coğrafi olarak burası o kadar rahat ki Koray.
gidip aslında uyuşturucu,
O yüzden çok rahat kullanımı. Coğrafi alan olarak çok müsait.
o zaman mücadele edeceğiz.
Mücadele edeceğiz.
Mücadele edeceğiz tabii ki mücadele. Ortak mücadelemiz olacak bu tabii ki.
Tabii coğrafyayı değiştirebilecek miyiz?
Yani ya hayır.
Hayır ama <laughs> o yüzden
Coğrafya kaderdir.
Coğrafya kaderindir tabii ki.
coğrafya kaderdir yani. Onu değiştiremeyeceğimize göre öyle bir niyetimiz yok zaten.
Coğrafya kaderdir. Coğrafyayı değiştirmeye öyle bir niyetimiz yok. Ama içimizdeki bu benim de arkadaşım olabilir, bu sizin de arkadaşınız olabilir. Yani böyle bir madde kullanımı vesaire. Ya bu hastalıksa tedavisi var.
Tedavisi var. Zor bir süreç.
Var bunun tedavisi. Sadece istiyorsun.
Bırakabilmesi gerçekten zor bir süreç. Evet ama bırakılabilir.
Bırakabilirsin.
Ama mücadele yani başlarsan kazanırsın.
Tabii tabii.
Ve
Tabii tabii.
Tekrardan özür diliyorum.
çocuklarımızı, madde kullanan çocuklarımızı dışlamak yerine Onları ancak
Hayır, hayır, kesinlikle o konuda
Ha?
onlara bir iş potansiyeli ya da bir anıt, değil mi Aydın? Öyle bir şey yapmam.
onlara
Üretmek.
Evet, faaliyet, ya üretkenlik vermemiz lazım.
tabii.
Çocukları dışlamak yerine onları kazanmak istiyorsanız onu dışlayarak çocukları kazanamayız.
Tabii. Olmaz.
Yani ben buradaki bütün, evet mesela
Cezaevine girmiş bir insanı da demin öyle sohbet yaptık, dışlayamayız.
Hayır, kesinlikle dışlayamazsınız.
ben burada rica ediyorum Kaş'taki esnaflarımızdan, ticaret yapan herkesten.
Dışlayamayız.
Lütfen madde kullanıyor diye çocuklarımızı dışlamayalım. Evet, belki bazı yerlerde aksaklıklar olabilir ama çocukları eğer kazanmak istiyorsak onları düzgün bir şekilde iş ortamına tekrar alıp onları iş ortamında düzeltip, yani eğer eksiklerim olabilir, cümleyi bazen tamamlayamayabiliyorum, kusura bakmayın. İş verelim çocuklarımıza. İş istihdamı <laughs> sağlayalım,
İstihdam.
İstihdam.
konuşamadım.
İstihdam.
Yani bunları sağladığımız zaman çocuklarımızın bir amacı olacak.
Bir amaç verilen gençlikte hedefine ulaşır.
Bir amaç verilmesi, yani çocuğa sorumluluk verilmesi lazım. Çocuğun bir sorumluluğu olması lazım. Yani çocuğun da bir sorumluluğunun olması lazım ki ona göre hareket edebilsin, ona göre kendine çeki düzen verebilsin.
Tabii, kesinlikle.
Ticaret yapan ve esnaflarımızdan da rica ediyorum, lütfen dışlamayın. Lütfen öteleştirmeyelim. Kazanmak için ne kadar çok onların yanında olursak onlar da emin olsunlar ki bence iyileşmek için ellerinden gelen onlar da her şeyi yapacaklarını düşünüyorum.
Sonuçta Kaş aslında bir mahalle. Andifli Mahallesi.
Tabii tabii, hangi firma?
Ve Andifli Mahallesi bizim kültürümüzde şu var. Mahallemizin çocuğu.
Evet.
Aslında Kaş tek bir mahalle.
Tabii kesinlikle.
Hepimiz mahallemizin çocuğu, mahallemizin kızıyız.
Aynen.
Ve o kültürde devam etmeli, birbirimizi kollamalıyız.
İşte hep onu diyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle aynı görüşteyim, aynı katılıyorum.
Aynen öyle.
Ya söylediğimiz gibi ya kimse çekinmesin, kimse bir de şöyle bir şey var aileler hani benim çocuğum deşifre olmasın işte hani mahalle baskısı olur ya böyle hani o duymasın bu duymasın abi kim ne söyler? Ya kim ne söyler?
Merhaba. İyiyim sağ ol.
Kim ne konuştu?
Sen nasılsın?
Ya bunlar boş işler.
Yani bence işte mahalle baskısı değil. Evladını o kara toprakta görmektense hayatta
Evet, bence de olması.
Kesinlikle.
ben şahsen işte ben öyle isterim. Çünkü oraya gidip üzüleceğime göreyim, mücadele edeyim. Çünkü hepimiz şey diyoruz yani ana buradan herkese ana başı sağ olsun.
Evet.
Annem yaşasaydı ben taşısaydım.
Aynen öyle.
Hani
Ya dünyadaki bahşedilen en güzel varlık ya. Size bahşedilen en güzel varlık yani. Başka onun üstüne hiçbir şey demiyorum. Onu da koruyamayacaksak
Aynen öyle.
o zaman biz ne işe yararız?
çok teşekkür ederim ben sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Ben
Sağ ol.
Sağ ol. İlgin Vallahi her zaman.
takipte olacağım.
Eğer böyle herhangi bir
Tekrardan böyle röportajlara devam edeceğiz.
Tabii tabii yapacağız.
faaliyetlerimizde falan muhakkak sana haber veririz.
Ben de gelmek isterim.
Gelirsen biz de çok mutlu oluruz.
Yine birkaç böyle önümüzdeki zamanlarda çok da uzun sürmeyecek farklı aktivitelerimiz var.
Evet.
Onlarla da tabii bilgilendireceğiz sizin vesilenizle bizim kendi çekimlerimiz.
Yeni Bir Hayat Derneği
Yeni Bir Hayat Derneği.
Evet.
sosyal medyalarda da ulaşabilirsiniz.
Evet var. Yeni Bir Hayat Derneği.
Tabii tabii Yeni Bir Hayat Derneği bizim Instagram ve Facebook hesabımız, sayfamız.
Evet var. Facebook sayfalarımız var.
Oradan bizi takip edebilirler.
Aktivitelerimizi neler yapabiliyoruz, neler yapacağız gibi bizi takip edebilir.
Vallahi işte böyle böyle sosyal derneklerin de artması örnek olacak.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Doğal bir yayındı. Kaş Rehberi Kaş Radyo'yu takipte kalın.